İyi akşamlar sevgili izleyenler, sevgili Zonguldaklılar. 3 Temmuz 2025 günlerden Perşembe. Bu akşamki başlığımız Tahsin Erdem'in kurnazlığı. Tahsin Erdem, Zonguldak Belediye Başkanı. Öncelikle bugün Ereğli'de Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Sayın Eylem Ertuğrul'un babası sabah vefat etti. Bugün ikindi namazında defnedildi. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Sayın Eylem Ertuğrul milletvekili değil, milletin vekili olmuş. Bugün bunu gördük. <coughs> Özür dilerim. Çok sayıda Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, grup başkan vekilleri, genel başkan yardımcıları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Zonguldak'taki belediye başkanları, ilçe başkanları, belde başkanları hepsi vardı. Ama sadece Tahsin Erdem'in basın ekibi de vardı. Diğerlerinin yoktu. Tahsin Erdem'in basın ekibi vardı. Tasarruf yapan Tahsin Erdem'den bahsediyoruz. İki araba basın ekibi. Ne anlarız buradan? Cenazeye demek ki resim çektirmek için gittiğinde anlarız değil mi? Gidebilmesin. Bir tek onun vardı. Oradaydım gün boyu. Ama bu konuyla alakası yok. Bunu da söyleyeyim. Ama söylemezsem de olmaz. Çünkü tasarruf diyen kendisiydi. Şimdi kurnazlıkla tasarrufu da yan yana koyacağım. Geçtiğimiz günlerde buradan sizlere aktarmıştım. Zonguldak Belediye Başkanı Sayın Tahsin Erdem, AK Parti Zonguldak Milletvekili Ahmet Çolakoğlu'ndan destek ve yardım istemişti. Niçin? Belediyenin Enerjisa'ya olan borcu için. Öncelikle Zonguldak Belediyesi değil sadece metropolitan belediyeler. 6 tane. 4 tanesi CHP'li, biri AK Partili, biri Milliyetçi Hareket Partili. Şimdi burada önemli bir detay var. Burada Enerjisa ve Zonguldak'ı da düşüneceğiz. Zonguldakları Zonguldak'ta yaşayanlar. Olayın iç yüzü şu. Zonguldak Belediyesi Enerjisa'dan aldığı elektrikle su satıyor, para kazanıyor, kar ediyor. Ama Enerjisa'ya parayı ödemiyor. Dolayısıyla ödemediği için bir faiz ve karşı karşıya kalıyor. Şimdi istenilen yardım şu. Enerjisa ve bir görüşme yapıldı. Nasıl sonuç çıkacak bilmiyorum ama Enerjisa'yı da buradan uyaracağım. Enerjisa'dan istenilen şu. Gecikme faizlerinde indirim, bir pazarlık süreci var. Biraz ketum davranmışlar ama bugün veya yarın şu ana kadar gelen bir şey yok, cevap yok. İndirim isteniyor. İndirim yapıldıktan sonra da ucuz kredi, yine AK Parti milletvekilleri aracılığıyla ucuz krediyle borcu ödeyecekler. Bakın buraya kadar her şey normal değil mi?
Borcunuz var. Borcunuzun faizinde indirim istiyorsunuz. İndirim ki sildirebilirseniz silinmesini. Diğerinde kalan parayı da İller Bankası'ndan çok düşük faizle kredi alıp borçtan kurtulmak. Peki eğer Enerjisa Zonguldak Belediyesi'ne ve Metropolitan Belediyeler Birliği'ne bu gecikme faizinde indirim yaparsa Zonguldak halkının da ödeyemediği faturalarda gecikme zamlarında indirim yapması gerekir mi gerekmez mi? Bu onun kapısını açar mı açmaz mı? Bu bir. İki, Zonguldak halkı su faturasını ödüyor. Gecikirse gecikme faizi ödüyor. Ödeyemedi kesiyor Zonguldak Belediyesi. Bir de açma kapama parası alıyor. Şimdi Zonguldak Belediyesi Enerjisa'dan ne kadar indirim alacaklar bilmiyorum. Ve Metropolitan Belediyeler Birliği aldığı indirimi Zonguldak halkının faturasına yansıtacak mı? Aynı şekilde Zonguldak halkı faturalarını geç ödeyenler gecikme faizlerinde aynı kolaylığı Zonguldak Belediyesi ve Metropolitan Belediyeler Birliği vatandaşına, abonesine yansıtacak mı? Yansıtması gerekmez mi? Örnek temsil etmez mi? Ne günah var? Siz para kazandınız, kar ettiniz, ticaret yaptınız, elektriği aldınız, su ürettiniz, suyu sattınız, geç ödeyenlerden gecikme faiziyle parayı aldınız. Hatta belediyenin, bakın Zonguldak Belediyesi'nden alacağı olan bir firmanın evine, firma sahibi evine kesme ekibini gönderdi. Suyunu kestirdi. Hem borçlusun o insana hem de evindeki suyu kestin. Şimdi Enerjisa ne yapmış? Ve AK Parti Zonguldak Milletvekili Sayın Ahmet Çolakoğlu, burada hakkını vermek lazım. Zonguldak halkının suyu kesilmesin, susuz kalmasın. Hastanede yatan insanlar var, evlerine mağdur olanlar var. Yaz, sıcak, hepimiz terliyoruz. Su sıkıntısı yaşamasın diye araya girip ricacı olmuş. Ve 30'undaydı. Kesilmesi gerekiyordu para ödenmediği için. Ve bugün ayın içi hala daha kesilmedi. Pazarlık aşaması, faiz indirimi, ucuz kredi. Böyle bir dünya olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Siz bu paraları alıyorsunuz vatandaştan ama ödemeye geldiğinde yok. Enerjisa aynı indirimi eğer yaparsa Zonguldak halkına yapması gerekmez mi? Bu örnek teşkil etmez mi? Buradan hukukçulara da sesleniyoruz. Toplumu doğru bilgilendirmek adına. Eğer Enerjisa Zonguldak Belediyesi ve Metropolitan Belediyeler Birliği'nde gecikme faizini indirirse, indirime giderse bu belediyelerde aynı şekilde abonelerinden indirim yapmaları gerekir mi, gerekmez mi?
Alacakları indirim kadar. Ve Enerjisa'da elektrik faturalarını geç ödeyen vatandaşların gecikme faizlerinde aynı oranda indirim yapması gerekir mi? Gerekmez mi? Bu kurnazlık değil mi? Belediyeler hem Enerjisa'dan feda edecek, diyecekler sen parandan feda et. Ama ben öbür taraftan vatandaştan alacağım mı? Alıyorum. Bu kurnazlık değil de nedir? Zonguldak halkının da aynı şekilde indirimden yararlanması gerekir mi, gerekmez mi? Burada Sayın Tahsin Erdem, sizin yaptığınız kurnazlıktır, ticarettir. Para kazanıyorsunuz, ödemeniz gerekeni ödemiyorsunuz, ödememek için 40 takla atıyorsunuz ama Zonguldak abonesi geç ödediğinde aynı gecikme faizini alıp elektriğini düzeltiyorum, suyunu kesiyorsunuz. Bu Zonguldak halkına reva mıdır? Sosyal belediyecilikte her şey eşitse siz indirim alacaksanız aldığınız oranda aynı indirimi Zonguldak halkının faturalarına yansıtmak zorundasınız. Bunu özellikle anlattım. Şimdi pazar günü Kızlar Plajı açılacak. Dedim ki ya bu saat 8'de niye? Orada o kadar emek var. Elektrikler yanacak. Reklamı olsun diye. 6 kişi de aldı ya basın ekibine. Zonguldak halkı size hizmet etsin diye oy verdi. Reklamınızı yapın diye değil. Orayı zaten görecek. Evet, çok da güzel oluyormuş. Tebrik ederiz, teşekkür ederiz. Bu ayrı. Ama reklamınızı yapabilmeniz adına saat 8'de açıyorsanız, cenazeye resim çektirmek için ikinci arabayla basınınızı getiriyorsanız bunları yapamazsınız. Bu kurnazlığa girer. Bu reklam belediyeciliğine girer, olmaz. O yüzden Enerjisa yetkililerine buradan açık açık uyarıyorum ve sevgili Zonguldaklar, siz de hakkınızı arayın. Eğer böyle bir şey varsa gidin Zonguldak Belediyesi'ne, biz de aynı indirim istiyoruz deyin. Enerjisa da size gecikme faizi kestiğinde nasıl Zonguldak Belediyesi'nden indirim yapıyorsanız bizden de yapmak zorundasınız. Biz paramız yok, ödeyemiyoruz. Bizden de sileceksiniz. Demesi gerekir mi gerekmez mi? Bunlar özürlü sorular, bilgilendirme ve nelerle karşılaşacağız bunu özellikle belirtmek istedim. Öyle kurnazlık yok. Öyle kurnazlık yok diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.